Bu yol sonsuza gidiyor, gidiyor artık. Bıraktığım izler sana yetecek. Ben erken terk ediyorum burayı. Sen kendi kendinle kal artık. Ben erken terk ediyorum burayı. Sen kendi kendinle kal artık. Seni benden alanlara, gözü yaşlı koyanlara, benden uzak tutanlara sor. Seni benden alanlara, gözü yaşlı koyanlara, benden uzak tutanlara sor. Bölünen bir ırmağın neresi oldun? Devrilen bir ağacın gölgesi oldun. Eskiyen yılların anısı oldun. Sen kendi kendinle kal artık. Eskiyen yılların anısı oldun. Sen Kendi kendimle kal artık. Seni benden alanlara, gözü yaşlı koyanlara, benden uzak olanlara sor. Sor. Seni benden alanlara, gözü yaşlı koyanlara, benden uzak olanlara sor. Seni benden alanlara, gözü yaşlı koyanlara, benden uzak tutanlara sor. Seni benden alanlara, gözü yaşlı koyanlara, benden uzak tutanlara sor.
Bu nasıl bir telefon?
Kardo yine kapaklar mısın?
Ha, kapandı.
Gözümüz çıktı.
Videolar hep böyle.
Yo yo, keser, sen rahat ol ya.
Boşu boşuna çekik ya.
O kesmesi meşhur onun ya.
Ya bunu sikeceğim, bu telleri yumuşak olmuş.
Niye?
Alper.